Gel abi, gel abi.
Aa, A V M'ye gitsem ya.
Gel abi, burası gel.
A V M'ye gitsem ya. Aa, burada Buğlem'in marketi mi varmış?
Gel abi abi. Gel abi. Ablam var abi. Gel abi, gel abi, gel.
Hmm. Alışveriş yapsam ya. Aa, burada oyuncaklar varmış. Hmm, bura kimin mağazasıymış?
Gel abi.
Hanımefendi, bura kimin mağazası? Sizin mağazanız mı?
Ben buranın sahibiyim.
Sahibisin. Neler satıyorsun sen?
Burası, burası A V M.
A V M burası. Benim elimde bir sürü para var. Peki bunlardan alışveriş yapabilir miyim ben sizinle?
Bundan var. Bundan abisin, bundan da. Bir de bundan da, bundan da, bundan da, bundan da, bundan da.
Hmm. Çok güzel çeşit yapmışsın. Aa, çeşitlerin çok güzelmiş. Pahalı mı bu ürünler?
Yok.
Uygun mu fiyatlar?
Ama bu buna payı.
Bunlar pahalı. Bende bayağı bir desteğiyle para var. Alışveriş yapacağım şimdi senden. Uygun fiyattan verir misin? Peki şey var mı? Yazar kasan falan var mı? Fiş kesiyor musun? Var mı öyle bir şey? Peki.
Ama yok maalesef.
Peki. Heh, evet.
Bunlar var.
O...
Kaya siyah tahta. Bir de bu var.
Hmm, anladım. Peki Buğlem Hanım, bunların ücreti kaç T L ki acaba?
İki yüz.
iki yüz T L.
Evet.
He, o zaman ben şimdi şuradan size bir iki yüz T L vereyim.
İstersen kırmızı alabilirsin bundan da, bundan da.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Hadi ayın bak.
Sadece şunu alsam ben iki yüz T L dediniz ya.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı da üstüye.
Bu üç T L.
He.
Tamam, ben bundan da almak istiyorum. Peki şuradaki marketinizdeki bulunan ürünlerin devamı var mı? Bunlardan da almak istiyorum.
Var.
Kaç T L peki?
Bundan da yapıyorsun, bundan da.
Tamam, teşekkür ediyorum. Borcum ne kadar? Ne kadar vereceğim sana?
Üç T L.
üç T L. bir, iki, üç T L daha verdim.
Bundan da abi.
Bu ne? Kamera mı?
Ee, yok, yok, hayır, hava ne koyuyorsun?
Kamerada mı satıyorsunuz? He, hayvanlar var bunun içinde. Çok güzel bir ürünmüş. Bunu kaç T L'ye vereceğim bana?
Üç yüz.
üç yüz T L. Tamam, üç yüze çok uygun.
Bir de
bir, iki, üç yüz. Yani yüz, iki yüz, üç yüz T L verdim.
bir de bunu kapa, bu da bunu kapa.
Bu promosyon olsun ya. Bu kapak ucuzdur ya.
Bir de kalem de alabilirsin, tahta da.
Bu kalemle tahta da çok güzelmiş. Tahtayı beğendim. Bunu kaç T L'ye satıyorsun?
Yok, ben dur yapayım dur. Dur.
Kaç T L'ye satıyorsun bunu?
Ben iki yüz.
iki yüz T L. Ha, onunla silebiliyoruz mu?
Bir de.
Wow, tamam, bunu da alıyorum. Silme silme, bunu da alıyorum.
Dur, çok uykum.
Önemli değil. Gel biz seninle daha alışveriş yapacağız. Çok beğendim ya. Bunları da aldım.
Nasıl yesin
Tamam, al sana bir şu, şu kız var ya, şu elimdeki yeşil kız, bu iki yüz T L.
Bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun? O üç yüz T L. O zaman bir yüz, yüz T L'lik bir şey daha almak istiyorum burada. Şu arabayı alabilir miyim?
Evet.
Çok beğendim bunu da. Tamam. Güzel alışveriş yapıyorum ya. Peki, peki, peki şu, şu, şu yumurta kaç T L?
Ben biraz A V M. iki yüz diyor.
iki yüz. yüz olmaz mı?
Tamam yüz.
Tamam, yüzde de bunu alayım. Buyurun paranız. Bunu da aldım. Evet, şuradaki şu tahtayı da beğendim. BUGLEM Hanım, şunu elimdeki iki yüz T L'ye verir misiniz?
Vereyim. Hangisi?
Tamam, buyurun. iki yüz T L şuradaki tahtayı da. Teşekkür ediyorum. Çok güzel alışveriş yaptım BUGLEM Hanım. Marketinizi çok beğendim.
Yok burası A V M market değil.
Ha, özür dilerim. A V M'nizi çok beğendim. Bir daha geleceğim alışverişe.
Evet, bir de oyun parkı açtım. Oyuncaklarla oynayabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çocuğunuzu da götürebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çocuğumu da mı getirebiliyorum? Çok memnun kaldım ilginizden.
Çocuklar da görebilir ama kaçmanıza gerek yok. Ben sizin sahibinizim.
Tamam. Tamam. Tamam BUGLEM Hanım. Teşekkür ediyorum. Bir isteğiniz var mı benden?
Yok.
Hayırlı günler. Kolay gelsin.
Sonra ben evde bekliyor musunuz? Sen çocuk.